Merhaba arkadaşlar, Davet Yemeklerine hoş geldiniz. Ee, bu koronavirüsü yüzünden geçirdiğimiz zorlu süreçte herkes yeni tarifler arıyor. Malum herkes evde ve mutfakta. Ee, ben de sizlere sağlıklı bir atıştırmalık tarifi vereceğim. Evde kal diyorum ve tarifime geçiyorum. Bu atıştırmalık tarifim yulaf, yulaf ezmesi. iki su bardağı yulaf ezmesini bir kaba alıyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın, iki tatlı kaşığı da bal ekleyeceğim. Şöyle sizlere göstereyim. Biraz daha alacağım. Şöyle iki. Hop. Çok akmadığı için şöyle büyük bir parça alayım ki aksın. Ve muzları ekleyeceğim. Hamur kıvamına getirene kadar yoğuracağım. Bu dış malzemesi olmuş olacak. Bu kadar yeterli. iki kaşık etti. Muzlarımı da ekliyorum. iki tane olgun muz. Ve şimdi yoğurma işlemine geçiyorum. Ee, çok güzel hamur kıvamına geldi. Görüyorsunuz yumuşacık oldu böyle. Tam bir hamur kıvamında. Bunları şimdi muffin kaplarıma şekil vererek yerleştireceğim. Bir ellerimi yıkayıp gelmem gerek. Muffin kaplarımı yağlamam gerek. Biraz biraz şöyle içlerine sıkıyorum. Ben şimdilik dokuz tane yaptım. Bakalım dokuz tane çıkacak mı? Ne kadar ince yaparsanız yerleştirirken o kadar çok muffin elde etmiş olursunuz. Yani muffin diyorum ama tatlımızdan. Biraz alıyorum. Buna biraz özenmek gerekiyor. Ne kadar ince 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 yaparsanız o kadar güzel ve daha çok çıkmış olacak.
Evet, benim ölçümle dokuz adet çıktı. Ee, önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında bunu pişirmeye bırakacağım. Yaklaşık otuz dakika sürecek. Sık sık kontrol ederseniz sevinirim çünkü yulafın yanma özelliği var. Evet, benim bu tarifim için yarım paket labne peyniri, bir buçuk yemek kaşığı kadar da süzme yoğurt. Süzme yoğurt olmak zorunda. Süzme yoğurt çünkü normal yoğurt olursa sulanıyor biliyorsunuz. Süzme yoğurt sulandırtmıyor. Daha iyi oluyor. Bir kaşık da bal ekleyeceğim. Bunları karıştıracağım. Evet, yoğurdum da bu şekilde. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Pişene kadar bu da dolapta dinlenecek. Fırından aldım ve soğuttum. Ee, ya, yaklaşık yirmi dakika sürdü pişmesi. Kolay çıkıyor. Ee, çıkmayanlar varsa bıçakla şöyle kenarlarından alabilirsiniz. Ben şimdilik birkaç tanesini sunum için hazırlayacağım. Bu kadar şöyle koyayım. Bunları geri kaldırayım. Şöyle yapayım. İçlerine labne ve süzme yoğurt, bal koymuştuk. Onları ekliyoruz. Evet, bolca koydum ben. dokuz tanesi de bu iç harç yetmeyecekti. Siz daha fazlalaştırabilirsiniz. Evdeki meyvelerle de üstlerine süslüyoruz. Çünkü biliyorsunuz bunun içinde un yok, şeker yok, yağ yok. O yüzden evdeki olan meyvelerimize de şöyle küçük dokunuşlar yaparsak çok tatlı olacaklar. Ben portakal ve nar tercih ettim. Sizin elinizde hangi malzeme varsa meyve, onlardan koyabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Tarif için bu arada Zeynep teyzeme teşekkür ederim. Benden bu kadar. Afiyet olsun.